Rüyada siyah kedi görmek ne anlama gelir? Rüyada siyah kedi görmek fesada, dedikoduya, rüya sahibinin çevresinde içten pazarlıklı bir insanın varlığına işaret eder. Özellikle bu kimsenin sosyal yaşantısına son derece güler yüzlü ve pozitif bir kimliğe sahip olması ancak içten içe sizin kötülüğünüzü arzu eden birilerinin varlığına işarettir. Rüyada görülen siyah kedi hırsızlığa da işarettir. Malınızı korumanız gerektiğine, çevrenizdeki insanlara dikkat etmenize işaret eder. Rüyada siyah kedi yavrusu görmek ise genelde olumsuz, can sıkıcı olaylara işaret eder. Rüya sahibinin ağzının tadını kaçıracak bazı gelişmelere işaret eder. Dolayısıyla rüya sahibinin sabretmesi halinde meselelerin kendiliğinden çözüleceğine işaret eder. Rüyada iki tane siyah kedi görmek ise genellikle aile hayatında yaşanacak problemlere delalet eder. Bu bakımdan özellikle rüya sahibinin evli olduğu durumlarda çiftler arasında çeşitli konularda sürtüşmeler yaşanması anlamına gelir. Rüya sahibinin bekar olması halinde ise özel hayatında ortaya çıkacak bazı problemlere işaret eder. Rüyada siyah kedi sevmek ise geçmişiyle barışık olmaya işaret eder. Bu doğrultuda rüya sahibinin geçmişinde yaptığı hatalardan ders aldığına, bu hataları tekrar yapmamaya işaret eder. Rüyada siyah kedi saldırması ise iş hayatında karşı karşıya kalınacak problemlere işaret eder. Rüyada siyah kedi sürüsü görmek ise sosyal hayatta ortaya çıkan sürtüşmelere işaret eder. Rüyada siyah kedinin tırmaladığını görmek ise genellikle tehlikeli ve sinsi bir düşman olarak yorumlanır. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.